Bugün yirmi altı Mart iki bin yirmi üç Pazar. Evet, bir Ramazan gününde yine sizlerle birlikteyiz. Dalca'nın güzel videosunu paylaşıyoruz. Karşı tarladayız. Az önce Belenlere doğru bir yürüyüş yaptık. Hava kapalı. Hafif yağmur yağdı az önce Belenler'deyken. Şu an tek tük atıştırıyor. Ramazan günü olmasına rağmen köylüler, köylerimiz fındıklıklarda, bahçelerinde yine uğraşıyor. Evet, bu, bugün hava biraz gerçekten kapalı, güzel bir görüntü almaya engel oluyor ama sıcak bir hava var. Hafta içi salı çarşamba soğuk bir hava geleceği söyleniyor. Sıcaklığın eksilere düşeceği söyleniyor. İnşallah tarımsal ürünler bu so- soğuk havadan zarar görmez. Çünkü erikler, her şey çiçek açmış durumda. Böylesine bir soğuk hava olduğu zaman bütün ürünler etkilenebilir. Bugün sabahtan hava biraz daha iyiydi. Buraya gelince kapadı ve az önce Belenler tarafındayken bir yağmur başladı. Epey yoğun başladı. Sonra azaldı. Bir beş dakika sonra kesildi. Biz de şu an karşı tarladayız. Yürüyüşümüzü yaptık. Gördüğünüz gibi erik ağaçları çiçek açmış. Kuşlar cıvıl cıvıl ve güzel bir manzara. Şu an yağmur yine atıştırmaya başladı. Güzel kuş sesleri içinde bahar başlangıcında güzel bir dalca manzarası. Dalca Haber web sitesinin YouTube kanalı Dalca Haber T V'den bu güzel bahar başlangıcından, bu Ramazan gününden sevgiler, selamlar.